Bakın burada ne var arkadaşlar. 99 model SUZUKI ALTO. İki kapılı. Çürüğü çarığı hiçbir şey yok. Bunun sahibi 82 yaşında bir kadındı. Ve bu arabayı gece 12'de gittim aldım geldim. Tek sorunu şurayı cırtladığım yer. Ve şuraya attığım bir cıvata. Aracı 450 euroya aldım. Bu aracı almamdaki tek sebep ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kere bu kadın 2002 yılından beri bu araca sahip. Bu bir. İkincisi şu içine bir bakın. Koltukların güzelliğine bakın. Sadece şurada var biraz sıkıntı. Bu aracı almamdaki tek sebep arkadaşlar, kilometresine bakın. 48.471. Tamamen her şey faal çalışıyor. Bir çalıştıralım, sesini duyalım. Gayet de güzel arkadaşlar. Fabrikadan çıkmış gibi. Düğmeleri müğmeler tertemiz bakın. Evet. Marşımızı vurduk. Kalorifer petekleri olsun, üflemeleri olsun, cam resistansı olsun. 99 yılında farlar indirme kaldırma var. Sis farı var. Aktif yapıyorsun, kapatıyorsun. Farlar açık olması lazım. Şöyle bakın, lamba yandı. Kapandı. Resistans var, çalışıyor. Arka cam sileceği arkadaşlar düğmeli. Çok komik. Bakın göstereyim size. Yavaş yavaş. <laughs> Cam su atma düğmesi. Hemen onun altında. Çalışıyor mu bakalım. Oh, suyundan da koy. Çalışmayan hiçbir aksam yok arkadaşlar. Motoruna bir bakalım. Motoru da ufacık motor. Yani herhalde bunu 3 saatte motoru söküp tamir edip yerine geri takılır. Gayet sağlıklı çalışıyor. 48.000 kilometrede bu şekilde korunması mümkün değildi bu aracın. 99 model Suzuki. Bunu bir garajdan çıkardım. Farları marların tertemizliğine bakın. Yalnız tek bir sorun var, vizeye yapılmamış. 2015 yılından beri vizesi yapılmamış. Yani hiç gidilmemiş. Öyle diyeyim size. Kadın süremiyormuş. İlk bunu garajdan çıkardığım zaman çalışmıyordu. Aküyü taktık. Ondan sonra distribütör oraları temizledik. Şu buji kablolarını temizledim. Bujilerini söktüm. Yağlarını kontrol ettim. Ve öyle çalıştırdık bu aracı.
Yani çalışmasında hiçbir sıkıntı yok. Vizeye sokacağım inşallah, alt tarafında bir çürüme mürüme yoktur. Onun dışında araç bayağı güzel. Hadi motor kaputunu kapatalım. Evet arkadaşlar, aracın görüntüsü bu. Bu şekilde. 4 tane sıfır lastiği var kışlık. 4 tane de yazlık lastiği var içeride sıfır. Arka bagajı şu şekilde açılıyor. Şuradan açılıyor. Bu da benzin. Açıldı şu an. Bakın arkadaşlar. Tertemiz bagajı var. Hiç kullanılmamış. Ve böyle araçlar gördüm mü ben kendimi tutamıyorum. Haliyle almak zorunda kalıyorum. Alıyorum da. Şimdi şu aracın bir de yolda gidişini test edelim. Bakalım yolda gidişi nasıl. Şu arka koltuk nasıl açılıyor hiç onu denemedim. Ha, şu şekilde. Buradan. Bakın arkadaşlar, arka koltuklar falan çok canlı. Hiç fazla bir kullanma yok. Evet. Yakıtı çok güzel. Aslında işe gidip gelmek için 10 numaralık bir araba ama şuradan çok rahat. Siz de duyuyorsunuz. Soğuk, sıcak, içeri üflemeler. Çeviriyorsunuz sağa sola. Teyip yok. Şöyle bir küllük var. Renault'larda vardı eski. Şimdi şurayı açarsak şurada şu defterde arkadaşlar A'dan Z'ye fabrikadan çıkma bütün evrakları dolu. 2015 yılına kadar yapılan bütün vizeleri, bütün servisleri, her şeyi belgeli. Bütün hepsi burada zaten. Tamamen servis bakımı yapılmış. Yani 2015'ten sonra yatmış araba. Öyle diyeyim size. Şimdi arkadaşlar iki tane anahtarı var. Biri içeride yedek. Bu aracı bir de bir yolda görelim. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar, gidişi bidişi süper yani. Hiç diyecek bir şey yok. 60 ile gidiyorum ve şu an 5'e verdim. Bakın. Araç 5. viteste şu an. Rampa yukarı 5'le çok güzel gidiyor. Dolu dolu gidiyor. Ama yine dediğim gibi güvenmemek lazım. Çünkü ufak araba çok çabuk savurabiliyor. Şimdi buradan bir yerden dönüş yapmam lazım. Ama şehir içinde kullanılacak 10 numara araç. Öyle diyeyim size. Ben mesela işe gidip gelirken bir depo yakıtla ya da ne bileyim 1,5 depo yakıtla işe gidip gelirim bununla bir ay boyunca. Onun da bana maliyeti 1000 kronu geçmez. Normalde Vito ile gidiyorum, Volvo ile gidiyorum. 2000-2500 kron para ödüyorum her ay. Sadece işe gidip gelmeye.
Ama bununla hemen hemen parasını çıkartabilir yani. 4 ay içinde parasını çıkartır yakıttan sadece. <laughs> Alt takımı çok sessiz. Hiç tıkırtı yok. Farkındaysanız tık yok. Gerçi yolda fazla bozuk değil ama gene de hiçbir tıkırtı yok. Yani zevkli. Bununla geze geze böyle eğlene eğlene 60-70 60-70 arkandaki trafiği düşünerekten tıngır tıngır gideceğim. Şuradan dönebilir miyiz acaba ya? Şuradan bir deneyelim arkadaşlar dönmeyi. Evet arkadaşlar. Ufak araba olduğu için yolun ortasını hemen iki manevrada çevirdik. <laughs> Bu avantajları da var. Dediğim gibi arkadaşlar, yani şehir içine gayet güzel ama bu temizlikte bir aracı bulmak, inanın samanlıkta çivi bulmak, iğne bulmak gibi bir şeydir. Şu içinin temizliğine bir bakın. Yani hiç ellenmemiş tavan, her taraf. Bakın. Tavanı tertemiz. Her tarafı tertemiz. Koltukları tertemiz. Yani bunun bu şekilde kalması mucize. Bilmiyorum satar mıyım yoksa kullanır mıyım? Karar veremedim ama iş yerinde birçok insan etrafında dolanıyor. Hatta biri Peugeot 407 ile takas yapalım dedi bana. O şehir içinde oturuyor. Bilmiyorum. Tek sorunu çakmaklıkta bir sıkıntı var. Çalışmıyor galiba, sigorta satmış diye düşünüyorum. Bir de bir teyp taktık mı 10 numara 5 yıldız olur. Evet arkadaşlar, SUZUKI ALTO bir motor. Tavsiye ederim şehir içinde dolaşanlar için. Güzel tarafı motorla şanzımanın, debriyajın uyumu çok güzel. Böyle tok bir araba tadı veriyor sana. Böyle ufak bir Hyundai i10 gibi değil. Ya da Hyundai Atos gibi değil. Bunda böyle bir tokluk havası var. Bir de Japon arabası biraz daha sağlam hissettiriyor. Yani gerisi size kalmış. Ben şehir içinde iş için kullanılabilir. Yani işe gidip gelmek için, ufak tefek çocuklarınızı eğitmek için güzeldir. Çorum kaloriferi de var aşağıda. <laughs> Bakın o aşağıda bölgelerden üflüyor, sıcacık hava geliyor. Bakalım inşallah vizeden geçiririz. Bir sıkıntı olmaz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. SUZUKI Alto'dan tanıtımı böyle olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bunda başka anlatacak bir şey yok. Çünkü araç bu şekilde, yani 99 yılında yapılmış bir araçtan ne beklenebilir ki? Başka da yani diyemem ki size işte kendi kendine park var, ne bileyim o elektrikli el frenleri var, ne bileyim işte navigasyonu var, geri kamerası var. Yok işte bu böyle manuel. En güzeli, en sağlamı. Dijitalle uğraşmayacaksın abi, analog. Çeviriyorsun çalışıyor, kapatıyorsun, bitiyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.